Şut şansı olabilir. Mesih. Ondan da iyi bir kontrol gelmedi ama atak devam ediyor. Batman çıkamadı. Şimdi kaleye doğru nefis bir gol! Süper bir gole imza atıyor Furkan Kılıç. Harika vurdu. Golü de böyle kutluyor Furkan. Mükemmel bir gol. Jeneriklik bir gole imza atıyor Furkan Kılıç. Ağrı'da tribünler ikinci kez ayakta. Furkan Devran'ın biraz önde olduğunu gördü. Nefis vurdu. Kaleye doğru adeta süzüldü top ve bu harikulade golle Ağrı 1970 2-0 yakalıyor. Ve golden sonra işte bu taklayla golü kutladı.